Hayal değil, gerçek, laf değil, büyük olay. Hürriyet yüz Uno veriyor. Evet, yanlış duymadınız. Tam yüz Uno. Avrupa'nın en gözde aile otomobili yalnızca yirmi bir kupona.
yüz, yüz, yüz Uno. Haydi, haydi yüz Uno. Hürriyet, Hürriyet.
Hürriyet, hürriyetle yarışıyor. yüz aile Uno'ya kavuşuyor. Yalnızca yirmi bir kupona. İlk kupon yarın. Yarın mutlaka ama mutlaka Hürriyet alın. yüz Uno'dan birini kaçırmayın. Hürriyet, Büyük Gazete.
Bulaşıkları elde durulamadan makineye koyabilir misiniz?
Sorun değil, artık süper güçlü yeni Calgonit Ultra var. Şu tabağı iyice kirletelim. Sonra kiri iyice kurutalım. Durulamadan makineye koyalım. Calgonit Ultra çok güçlü, yarım ölçü yeter. Calgonit Ultra kurumuş kirleri, lekeleri anında çıkarıyor. Bakın, lekesiz, tertemiz.
Yeni Calgonit Ultra. Daha güçlüsü yok.
G S M cep telefonunuzu Yunanistan'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, Portekiz'de, Finlandiya'da, Lüksemburg'da, hatta Güney Afrika'da bile kullanabilirsiniz. Dünya sizin için çok küçük ama sadece bu kartla. Telsim kart. Çok serbest, çok uluslu. Uluslararası dolaşım Telsim kartla.
Yeni çift etkili Costa. Deterjana katın, her ısıda lekesiz temizliği görün. İster renkli, ister beyaz. Çift etkili Costa. Renklilerde etkin güvence, beyazlarda tam beyazlık.
İmar Bankası, Türkiye'de yaygın yüz elli şubesinde sizi bekliyor. Kısa sürede yüksek kazanç için. Alın tasarrufunuzu, herhangi bir İmar Bankası şubesine gidin.
Döviz tasarruflarınıza, Türk lirası tasarruflarınıza yüksek faiz veriyoruz.
İmar Bankası, yüksek faiz için yüz elli şubesinde sizi bekliyor.
Biz Arçelik olarak ürünlerimizde dünyanın en ileri teknolojisini kullanırız. Çamaşır makinelerimizin tüketici ihtiyaçlarını eksiksiz karşılamasını amaçlarız. Ve en iyi sonucu almak için tüm deterjanlarla sayısız testler yaparız. Bu testlerde gördük ki üstün temizlik sağlayan deterjan Ariel Ultramatik. İşte bu nedenle Arçelik olarak mükemmel temizlik garantisi verirken size Ariel Ultramatik'i öneriyoruz.
Arçelik ve Ariel Ultramatik. Mükemmel ikili, mükemmel temizlik.
Futbol sever bu numaraya bayılacak. Herkes kartını açık oynayacak.
Fotomaç, futbol severlere dört büyük takımın iskambil setini veriyor. Önce Trabzonlulara, Fenerbahçelilere. Her gün altı iskambil kartı birden. Hem de bir yüzünde takımınızın kadrosuyla. Üstelik iki deste oyun kartı kutularıyla birlikte. Hepsi birinci kalite. Islanmaz, yıpranmaz, yırtılmaz. Kupon mupon yok. Herkese bedava.
Yarın futbol sever fotomaç alıyor. Takımının iskambil kartını kapıyor.
Fenerbahçeliler, Trabzonsporlular, İskambil kart setinizin ilk altı kartı ve iskambil kartı kutuları yarın Fotomaç'ta.